Şu an resim mi?
Evet canım. Şimdi
Ay dönüş oldu var ya bir saat bile.
hadi yürüyebilirsin.
Video yapıyoruz.
Evet.
Düzgün Baba'dan gelirken şükürler olsun.
Düzgün Baba yollarından. Aynen.
Gittik. Şimdi de dönüyoruz Allah'ın izniyle.
Aynen. Seni aldığım için tekrar bir gurur duyuyorum. Böyle yollarda.
Evet, kocam ayrıca benimle gurur duydu. Bir dağ tırmanıcısı gibi.
Aynen. Sosyete kadını gibi ağlayıp zırlamadı.
Aa, nerede ağladım? Ve çok uzun, çok zorlu bir yoldu ama başardık.
Helal olsun vallahi.
Şükürler olsun.
Teberekimizi de aldık. Gidiyoruz.
Evet.
Şöyle.
Erkan'ı da al. Erkan seni de alıyor ve sen Erkan yol aldı gidiyor bu arada.
Konuşmaya gerek yok. Buyurun burada.
Aynen. Çayı koy lan.
Çay koyun geliyoruz lan.
<laughs> Hak ettik ama çayı.
Ver ben de seni çekeyim aşkım.
Onu var ya tam o mağarada mağarada yapıyoruz. Mağaranın önünde Düzgün Baba mağarası.
Evet.
Sanki